Ben de seni takip ediyorum yani. <laughs> Buradayız.
Ben dedim bu akşam gelmez dedim.
Bu arabadan vardı bize, evet.
Ah yapmayın.
Tabii tabii aynısı vardı. <laughs> Bununla biz Almanya'dan buraya geldik yani yolda.
O işte bu. Ah. <laughs>
Karavan benim babamın da hayali. Karavan alacak, gezecek. Bize bir 30 kilometre mesafede Hymer'in fabrikası var. Evet.
Hümer siz. Ama yani bakar mısınız ya? <laughs> Fabrikasının yanında. Valse'ye yakınlarmış. Neyse orayı keseriz sonra bir şey.
Mesela böyle.
<laughs> Hepinize iyi akşamlar. Evet efendim, yine bir karavan sohbetleri, yine bir ne diyelim kış günü, Ramazan ayı içindeyiz. Çok keyifliyiz, mutluyuz, güzeliz. Ve bu sefer bir konuğumuz var. Enteresan bir konuk, ne diyelim biraz gizemli bir konuk, bir fenomen konuk ve Bünyamin Bey.
Merhaba.
Merhabalar efendim. Bünyamin Bey çok rahat bu konularda çünkü ben zaten fenomenim, beni herkes tanıyor diyor. Sadece Güngören Belediyesi ve Güngören halkı değil. Çevredeki bütün iller, Türkiye'nin her yeri tanıyor. Çünkü herkesin önüne bir videosu düşüyor. Benim de düştü. Tanıştık Bünyamin Bey'le. Nerede tanıştık hemen söyleyelim. Güngören Merter'de etkinlik alanı var. Ramazan şenlikleri. Orada tanıştık. Dedi ki ben sizi tanıyorum. Dedim valla biz sizi tanıyoruz aslında ama dedim. <laughs> Yok yok ben takip ediyorum dedi. Ama ben de sizi falan derken bir muhabbet sardı. Gelir misiniz, konuşur muyuz, dertleşir miyiz biraz dedim. Hiç sorun değil. Hadi bakalım dedi. Buyurun bakalım. Sorular var. Soru yok dedim ya, muhabbet yapacağız dedim. O da zaten muhabbeti seviyor. Efendim hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Valla sağ olun, karavanımıza şeref verdiniz öncelikle.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun.
Siz etkinlik alanımıza şeref verdiniz.
Ah estağfurullah. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben etkinlik alanında şu anda 19. gün mü emin değilim. 19. herhalde. Yani bir de benim 15 gündür buradayım. Biliyorsunuz Mervan'ın da burada standı var. Onunla beraberiz, muhabbet yapıyoruz falan. İşte ben yardım ediyorum. Buradaki insana da abi ne güzel seni burada görmek falan diyorlar. Bir hoşluk oldu, beşlik oldu. Tabii ki isterdik yani Kadıköy taraflarında da hani bir şey olsa ama olmadığı için biz <laughs> buraya geldik. Ondan sonra konuşacağız, hepsini konuşacağız. Rahat konuşacağız, keyifli konuşacağız. Oraya buraya çekmeyeceğiz. Çünkü Bünyamin Bey zaten bu işi biliyor. Sadece sizi Güngören halkı herhalde sevmiyor da böyle bayağı çevreden de sevenler çok var. Yani bir örnek olarak sizi gösteriyorlar. Yani böyle olsa bir belediye başkanı diyorlar. Bence normal bir şeysi, normali bu olması lazım.
Evet. Aslında normali buydu zaten. Onunla ilgili bir şey var. Yani bizim aslında sosyal medyaya giriş hikayemizin de şeyi bu. Ya biz göreve geldik. Çok yoğun, yani belediye başkanlığı inanılmaz yoğun bir iş.
Bunu tahmin ederim.
Gece geç saatlere kadar çalışıyorsunuz, cumartesi, pazar yok filan. Ama algı böyle değil yani.
Hı hı.
Ya genel insanların ezberleri var. Ezberlerinde de işte belediye başkanları rahat içinde, işte o her şey ha öyle biliniyor genel yani bu.
Öyle biliriz.
Oturmuş. Ne zaman oturduğunu bilmiyor.
Hı hı. Ne zaman oturduğunu bilmiyordu.
Dedik.
<laughs>
Ama bu yani bunu dedim ki en azından biz ne yaptığımızı gösterelim.
Evet.
Yani vatandaş desin ki tamam bunu da beğenmiyorum desin de onu da düzeltelim. Buradan yola çıkış hikayesi bu.
Evet, bravo.
Sonra biz tabii şeyi göstermeye başladık. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Sosyalde evet.
Sosyal medya üzerinden paylaşmaya başladık. <clears throat> Tabii bu bizim de beklemediğimiz yerlere gitti. İlçe dışından da çok işte takip eden insanlar var.
Evet.
Aslında biraz şeyi yani belediye şahsen sadece benimle sınırlı kalmayacak bir iş. Yani bütün belediye başkanlarının üzerine böyle haksız bir şey vardı, itham vardı.
Bravo.
Başka arkadaşlar da bizden sonra işte gördüler, onlar da girdiler.
Güzel, bravo.
Şey oldu, insanlar görüyor ve takdirini ona göre yapıyor. Evet, ben onu beğendim, hayır şunu beğenmedim. Az önce siz anons yaparken de işte ilk böyle başladığım anlar geldi aklıma, anons yapıyorum filan.
Aa,
İşte bir şey duyuracağım, işte tesis açıyoruz, tesise başlıyoruz filan.
evet, güzel.
Biraz da şey oluyor, karşılıklı etkileşim, vatandaş bizi törpülüyor biraz yani yorumlara da sürekli takip ediyoruz.
Hı hı.
Onların katkısı oluyor. Ha, bunu demek ki yapmamalıyız böyle. Burada biraz daha dikkat etmeliyiz.
Güzel, güzel.
Ha, demek ki bunlar <clears throat> bazen mesela hepimizin uzlaşıp arkadaşlarla bu işi doğru biliyoruz dediğimiz hususlarda bile genel kitle farklı düşünüyor.
Ha.
O zaman biz kendi düşüncelerimizi revize edelim.
O bravo.
Etkileşim tarafı da başladı. Güzel gidiyor. Biz de memnunuz. Tanınırlık biraz ondan sonra artmaya başladı. Nereye gidecek bilmiyoruz ama severek devam ediyoruz yani.
Yo, şu an güzel gidiyor ve burada Bünyamin Bey şey yapmış, bir nedir bir yer var. Buraya hazır böyle bir demir sistemini kurulmuş ve demiş ki burası şenlik yeri olsun ya da ne bileyim ben festival yeri gibi alan yapmış. Şimdi Ramazan. Ramazan bitince başka bir şey başlıyor. Ben bir şey duydum mesela, onu söylemek isterim. Tekstil fuarı mı diyorsunuz?
Festivali.
Tekstil festivali yapılmış mesela. Onu ben katılmak isterdim, görmek isterdim. Merter'de olduğu için zaten, Merter'de yakın olduğu için Merter tekstil firmaları gelmişler. Ürünlerini tanıtmışlar. Dedim vallahi hakikaten çok iyi bir şey dedim. Genellikle bunlar çok az yapılır ve genelde de otoyolların üzerinde böyle bir benzin istasyonu falan görürüz. Arada böyle gömleklerin 3 tanesi işte 5 tanesi bir fiyata falan gibi. Oralara herkes ulaşamaz çünkü yolun üzerinde olduğu için. Burada onu bilmek ve görmek, bir onu duydum ben çünkü. Bundan sonra herhalde farklı bir şeyler daha olacaktır.
Buranın yola çıkış hikayesi şu. <clears throat> Aslında bu 10.000 metrekare burası. Bu festival alanı bir fikir üzerine inşa edildi.
O.
O da şu, Merter'deki işte 10.000'in üzerinde firma var Merterli.
Evet.
Bunlar tekstil ürünleri üretiyorlar, tasarlıyorlar, üretiyorlar ve satıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama satışlarının çok büyük bir kısmı yurt dışına gidiyor.
Evet.
Toptan satıyorlar bunlar.
Ha, perakende tabii evet, yok.
Perakende satmıyorlar. Çünkü öyle bir vakitleri yok. <clears throat> Biz dedik ki ya sizin ürünlerinizi vatandaşlarımıza buluşturamıyoruz. Yani markalarınız yurt dışında tanınıyor ama yurt içinde tanınmıyorsunuz.
Aa, peki.
Bunu beraber bir şeyler yapalım. Onlar da destek oldular. Şöyle Yıl içerisinde diyelim ihraç ettiği malı ediyor. Bir miktar kalıyor elinde. Tam %100'ünü satamıyor. Onu yılda iki kez burada bir giyim festivali yapıyoruz. Burada vatandaşa çok ucuz maliyetlerle, yani herhangi bir aracı girmeden
Çok iyi. Evet iyi tabii. Direkt kendinden.
kendi, yani üreticiden halka gidiyor.
Çok iyi. Bitti.
Ne oluyor? <clears throat> Ama tabii bu şey var, yani yüksek kaliteli ürünleri sattırıyoruz. Yani normalde dışarıda ucuz ürün bulmak mümkün ama kaliteli ucuza bulmak çok mümkün değil.
Burada o var.
Ha, burada o var. Onu sağlamaya çalışıyoruz.
Haberiniz olsun. Haberiniz olsun söyleyelim.
Yılda iki kez yapılıyor bu. Mayıs ayında ve Kasım ayında yapıyoruz.
Hatırlıyorum. Evet Mayıs var. Şu anda önümüzde bir Mayıs'ımız var.
Mayıs'ta gelecek yine tekrar inşallah.
O zaman Mayıs ayında burayı dolduruyorsunuz. Ben geleceğim istiyorum.
Bekliyoruz.
Yok Mayıs'ta gelirim ben. İstiyorum çünkü gerçekten iyi olduğunu herkes söyledi Kasım ayında yapılanın. Dedim iyi dedim abi öyle iyi mi değil yani. Bayağı güzel ürünler var ve dediğiniz gibi firmadan bize geliyor. Biz hemen buradayız. Çok da kalabalık oluyormuş. Ramazan şenlikleri gibi böyle bayağı dedi. Herkes adapte oldu. Bu akşam biraz soğuk. Bir anda soğuk bastığı için bu akşam biraz insanlar evinde oturuyor. Haklılar onlar da ama yine siz Bünyamin Bey burada. Ben dedim bu akşam gelmez dedim.
Evet, buradayız.
Şöyle şahsen Mervan'a söyledim. Mervan dedim gelmez adam. Biz de bu akşam bir çekim yapacaktık falan diyorum böyle. Bilmiyorum olmazsa sağlık olsun dedi. Olmazsa dedim ben bir akşam daha kalırım artık ne yapayım dedim. Yarın belki bakarız dedim. Çünkü bu akşam için bir randevu aldık. Gerçekten yoğun, yoğun, yoğun. Zaten belediye başkanları yoğun ama ya belediye enteresan bir şey. Biz hep belediyeden hizmet bekleriz. Yani şimdi biliyor seyirci benim ne taraflı olduğumu Anadolu yakası olarak. Biz bir şey bekliyoruz. Yani sanatçıysak mesela sanatçı yapıyor mu belediye bir yardım bir şey? Tabii para yardım demiyorum. Mesela gel abi konser ver bilmem ver diyor mesela böyle bir şey demiyor. Gel salonu sana mesela işte ücretsizce ver, gel sen konserine ver filan falan mesela. Öyle bir şey de yok. Bizde o tarafta böyle bir şey yok. Hatta çok üzüldüğüm bir şey vardır. Yanında söylemek isterim. Şey çok güzeldi. Tiyatro festivalleri yapılıyordu.
Hı hı.
Hatırlar mısınız Göztepe'de? Bir park vardır. Orada ücretsiz de herkes sene içinde parasını ödeyip gidemeyenler tiyatroya. Hem çocuk tiyatrosu hem büyük tiyatrosu olarak. Büyük oyunları ve çocuk oyunları böyle 2 hafta olarak gösterime girerdi. Herkes de herkes. Şimdi ücretli yapmışlar. Niye ücretli olduğunda üzüldüm. Çünkü herkes bu sefer şey azalmış. Görevli arkadaşlar var benim eskiden tanıdığım tiyatrodan. Abi dedi, tabii azaldı insanlar dedi. O zaman biliyorsun kapıda yığın olurdu insanlar dedi. Samimi söyleyeyim Genco Erkal'ın mesela oyunu kapıda hınca hınç doldu ve ücretsizdi o zaman. Yani Genco Bey dedi ki ne güzel bak bunu yapıyorsunuz dedi. Çok güzel herkes seyretsin ne mutlu olsun dedi. Ama şimdi ücretli olmuş. O zaman o bir festival durumuna düşmüyor tabii, dönüşmüyor. Ona üzülmüştüm hakikaten de. Burada bilmiyorum var mıdır tiyatro, böyle bir şey yapılıyor mu burada tiyatro falan. Bir çocuk vardı aklıma geldi. Oyuncak festivali değil size. Ya çok iyiydi o.
Ha, video Ha, oyuncak fuarı öyle bir şey yok ki.
Yapın işte.
Yoksa yap diyor. Oyuncak fuarı.
Festival olarak yapmıyoruz da yıl içerisinde bizim gösterdiğimiz tüm tiyatrolar.
Çok özür dilerim. Evet. Yok yok, şunu yapacağım. Evet.
Evet. Zaten yıllık kültür merkezimizde tiyatrolar izlettiriyoruz. Ücretsiz onlara. Vatandaş kaydolup geliyor onlara.
Güzel, bravo.
Ayrıca bizim tiyatro <clears throat> akademimiz de var. Ve gençlerden oluşan tiyatrocu yetiştirme amacıyla başladığımız birkaç yıldır da
Onu bir konuşalım mı? Belki bir yardımı dokunur, bir şey olur.
olabilir.
Seve seve.
Yani liseleri geziyorlar hocalarımız.
Hı hı.
Oradan tanıtıyorlar. Oradan istekli olan çocuklar geliyorlar yıl içerisinde, yılın başında diyelim 300 ile başlıyoruz.
Aa, evet.
Sene sonuna doğru bunlar işte 100'le falan devam edenler kalıyor.
Olsun, güzel.
Onların içinden yavaş yavaş oyuncular yetişmeye başladı. Onlara oyunlar oynattırıyoruz.
Çok iyi. Oh.
<clears throat> Yıl sonunda onlar festivallerini yapıyorlar. Sonra bir aşamaya sonra oyun yazmaya başladılar.
Oo, hadi bakalım.
Ondan sonra ama tabii bunlar <clears throat> tabii ya bunlar tabii çok ulusal düzeyde profesyonel işler çıkmıyor ama
<laughs> Yerli yazarlar çıkacak yani. Önemli değil.
ya zaten o kendi ilçenin kitlesini doyuruyor yani.
Bitti.
Dolayısıyla orada bir şeyimiz var, akademimiz devam ediyor. Tiyatrocu arkadaşlar yetiştiriyoruz. Onlar da burada işte bu küçük sahnede çocuk sahnesi.
Ne burada?
Evet, orayı mesela bizim tiyatro akademimize verdik. Onlar burada her akşam program yapıyorlar. Yani kültür sanat tarafının ücretli, tabii bizde ücretli değil ama şöyle bir şey de söyleyelim. Ücretsiz olunca kaydolup gelmeme oluyor.
Evet.
Maalesef.
Ben ama seyirci için söylüyorum. Şey için değil, oyuncular için şey değil.
Evet.
Yani seyirci mesela bir yere 1 lira vardı.
Seyirci için.
Ben mesela şey yapardım şu anda, ben olsaydım, hani yerinizde olsam mesela. Eski 1 lira bulurum. Eski demir 1 liralar vardı.
Evet.
1 lira getirin, kutunun içine atın. Önemli değil. Çocuğa şey öğretelim hani. Ya bir şeyle geliniyor buraya. Sanatı ücretsiz satın almasın, seyretmesin. Ama 1 lira olsun ya da ne bileyim ben Türk parası 5 lira olsun şimdi 5 liranın suratına bakmıyor kimse.
Evet.
At bir 5 lira içine ki o sanatı desteklesin. Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz.
Evet. Ya <clears throat> tabii yani o da doğru. Bir miktar az da olsa bir şey almak gerekiyor. Biz almıyoruz şu an. Vatandaş şeyi de seçiyor. Gelen tiyatro oyunu da seçiyor. Onu da söyleyeyim yani. Uyanık yani.
Vay, dur bir dakika, o başka bir şey o.
<laughs> Niteliğe göre bazen çok kalabalık oluyor. Salona sığmıyorlar filan.
Ben çünkü Güngören ve bu tarafları bilmediğim için şimdi siz daha biliyorsunuz. Onu sizden duymak daha önemli.
Yani trend oyunlar diyelim işte bu tanınan oyunları filan getirdiğimiz zaman o zaman işler değişiyor.
Evet. Evet. Bravo, talep var. Güzel.
Tabii tabii talep var. Ya hafta sonu şimdi kültür merkezine arabasıyla geliyor, otoparkına park ediyor, çıkıyor yukarıda eşiyle bir tiyatroyu izliyor. Gidiyor cumartesi ya da pazar akşamı ya da cuma akşamı. Yazın işte ara veriyoruz, yazın millet köye falan gidiyor.
Güzel.
Peki ben biraz uzaklara gideceğim. Bir Almanya gideceğim.
Hı hı.
Sizin bir Almanya maceranız çok var.
Var, bu arabadan vardı bizde. Evet.
Ah yapmayın.
Tabii tabii aynısı vardı.
Ah yapmayın ya.
<laughs> Bununla biz Almanya'dan buraya geldik yani. Yolda <laughs> aynen öyle 80'le.
O işte bu. Ah. <laughs> Ah, tangır tangır gider bu. 80, tabii o başka yok bu araba o.
Tapa gaz 80.
Tabii bitti. Bak başka yok gitmez. Zorlarsan şey oluyor araba olmuyor.
Evet, evet.
Peki Almanya nedir? Nasıldır? Bir akraba bir şey.
Gurbetçi bir ailenin çocuğuyum ben. Babam, dedem gitmiş, sonra babam gitmiş.
Evet.
Biz de peşinden, babamın peşinden gittik.
Evet.
İlkokulu falan orada okudum ben. Sonra döndük. Yani aslında ilk çocuk ben olduğum için hikaye şuydu. Ben dönecektim, sonra diğer çocuklar dönecekti. En son aile dönecekti ama birinci fazla kaldı iş.
Hı hı. Hı hı.
Ben döndüm, diğerleri <laughs> kaldı.
Şehir neresiydi?
Biz İsviçre'ye yakın bir küçük bir şehir, Ravensburg diye oradaydık.
Hatırlıyor musun? Ha, güzel. Güzel. Güneydoğu'da.
Güneydeydik. Oradalar yine gidip geliyorum ben de ziyaret ediyorum.
Güzel. Ben şey için düşünmüştüm. Tam emin değildim. Ya tam orada böyle bir ailesi şey ama belki de ben Almanya çünkü birçok belediye başkanının hep merak ettim bakmışımdır. Her belediye başkanı ilk belediye başkanı olduğu zaman mutlaka bir Almanya'ya gidiyor. Diyor ki Almanya bu işi çözmüş.
Hı hı.
Belediyeciliği. Bir inceleyelim bakalım. Genellikle de Frankfurt'a gidiliyor. Çünkü orada daha bir böyle bir düzgün her şey diye.
Evet.
Onu mesela incelemeye gittiniz mi merak ediyorum. Yoksa yok canım ne gerek var biliyoruz zaten neyi.
Ha yok, ben zaten orada okuduğum için geçmişte içindeyiz.
Tamam içindesiniz zaten.
Tabii onların şehirleri daha oturmuş bu anlamda.
Hı.
En önemli gördüğümüz, yaşayarak da gördüğümüz şey nüfuslarımız aynı bizim Almanya ile aşağı yukarı.
Hı hı.
Yüz ölçümünde biz onların iki misliyiz.
Evet.
Ama mesela bizim şehirlerimiz şişik. Onlarda 1 milyonluk şehirler var.
Evet küçük.
1,5 milyonluk o dağıtabilmişler, o becerebilmişler o işi.
Doğru.
Şehircilik anlamında örnek alınması gereken yanları var. Ama bizde de artık yani yeni şehirlerimiz düzgün kuruluyor. Çok güzel yapılaşmış, düzgün oluşmuş şehirlerimiz var. Biraz İstanbul'un dezavantajı çok hızlı zamanında göç almış. Yani biraz Anadolu'dan hep beraber
Evet ya. Biz de onu 80'lerde gördük gelişleri.
evet yani mecbur kalmış insanlar göçmeye 80'li yıllarda.
Ya işte çünkü her şey buraya sığdırılmış.
Evet.
Gel bu orada bir şey yok. Ya kalsın işte orada bir şey yapsan da o yerinde çalışsa her şeyi buraya taşımışlar.
Biraz tabii şeyi de hesap etmekte de tabii bu çok zor bir şey. Mesela işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında biz 10 milyonuz. Yunanistan da 10 milyon.
Hı.
Ama işte artık 50'lere geldiğinde iş değişiyor. 40 milyonlara geliyorsun.
Ya ya ya.
Yani 4 kat 5 kat nüfus arttı mı köyler artık yetmiyor. Mecbur göç başlıyor.
Tabii doğru.
Biraz o nüfus artışının da etkisi.
Doğru. Bir şey soracağım Bünyamin Bey. Kardeş belediyeniz var mı? Onu merak ediyorum.
Kardeş belediyelerimiz var.
Hani vardır ya böyle çalışmalar falan.
Aha, var. Anadolu'da var kardeş belediyelerimiz. Malatya'da bir kardeş belediyemiz var.
Oo Malatya'da. Güzel. Ha.
Bizim ilçede en çok Trabzonlu, Malatyalı, Diyarbakırlı nüfusları var. Kastamonu, Sivas geliyor.
Hı hı.
İşte onlardan Malatya ile.
Ekabir şehirler, ağır şehirlerdir bunlar böyle.
He.
Ha.
Yani seviyoruz onları öyle söyleyeyim.
<laughs> Sofralara meşhur şehirler. <laughs>
Malatya ile bir kardeş belediye protokolümüz var oranın Kale ilçesiyle.
Güzel.
Yurt dışından vardı.
Yurt dışı neresi?
Saraybosna'nın Goratse diye bir yeri var.
Ha, güzel.
Orayla kardeş belediye protokolümüz olmuş.
Hı-hı. Bravo.
Bizden önce olmuş o.
Olsun, güzel.
<clears throat> Devam ediyor diye demeyelim.
Devam ediyor.
Bir yenilemek gerekiyormuş onları. Yasal bir değişiklik olmuş.
Aa, peki. Başkan değişince mesela oluyor.
Yok.
Yok. Zaman.
Ya biraz bürokratik bir şey var. Çevre Şehircilik dedi ki ya siz hepiniz ayrı ayrı yapmışsınız.
Ha peki.
Şimdi bunları tek tipe çevirin falan dedi.
Ha peki.
Şu an o bürokrasiler devam ediyor yani. Ama <clears throat> kardeş belediyede etkin iletişimimiz Malatya ile var şu an yani.
Peki. Ha güzel. Şimdi efendim karavandayız. Genellikle belediye başkanına karavanımızı davet etmeye çalışıyoruz olabildiğince. Ama Bünyamin Bey çok sıcak çünkü dedi ki biliyorum ben zaten karavanı dedi. O zaman ben de nereden biliyordun falan. O zaman biraz ucunu konuşmuştuk. Almanya'dan böyle işte ben görüyordum falan filan diye. Bir de biz dedi ben severim karavanı, onun için de takip ediyorum falan derken karavanla ilgili Güngören yani bu taraf bilmiyorum bir şey yapar mı, yapabiliyor mu, yapacak mı? Var mıdır diye soruyorum. Çünkü belediye maalesef bizim mesela karşı tarafta sorunumuz var sahilde.
Hı hı.
Yani bu Maltepe tarafları, Kartal tarafları bırakılan karavanlar ki o karavancıların aslında kendi yaptığı ne diyelim hatadan dolayı onlar onun ceremesini çektiler. Yoksa bütün karavancıları bunu bağlayamayız tabii ki. Ha, bir belediye başkanı kötü olunca bütün belediye başkanı kötü değil. Ama sizin böyle bir çalışmanız, bir şeyiniz bilmiyorum, sormak isterim, var mı?
Kara Eyvallah.
Varsa da yardımcı olmak isteriz.
Karavan benim babamın da hayali. Karavan alacak, gezecek. İşte Almanya'dan çıkacak, geze geze gelecek buralara.
Ah yapın ya.
Bize bir 30 kilometre mesafede Hymer'in fabrikası var. Almanya'da.
Waldssee'desiniz. Kuzeyde.
Güneyde.
Waldsee güneyde, özür dilerim. Aa, oraya yakınsınız siz.
Oraya 30 kilometre filanız.
Halil abi gözün aydın abi.
E, <laughs>
Taylan'ın en sevdiği model markasıdır abi.
Waldsee.
evet.
Getir getir Hümer'i, bak orada duruyor. Haydi Bünyamin Bey'e verelim bir tane.
E, ha, evet.
<laughs> Hümer siz. Ama yani bakar mısınız ya? <laughs> Fabrikasının yanında. Waldsee'ye yakınlarmış.
Biz şimdi oraya babamla gidip böyle işte gezerdik falan arası.
Ay. Evet. Ay içine. Ey.
Şimdi onların gittiniz mi oraya?
Ay Allah. Hayır. <laughs> Gitmek istiyorum.
Fabrikanın tam karşısında da onların bir karşıda yolun karşısında bir müzeleri var.
Müze de içinde. Tabii yolda müze var.
Ona gitmedim ama her gittiğimizde böyle bir işte uğramaya fırsat oldukça gitmeye çalışıyoruz.
Müzeye gidin. Ah ya.
Çok hayali o yani oradan bir tane alacak.
Bir de Hümer zaten Almanya'da şu an ilklerden.
Evet. Ama bir satıldı mı o bir şey mi oldu? Öyle bir şeyler.
Biraz bir şeyler değişmiş, doğru.
Bir şeyler değişmiş.
Erwin Hümer yani sahibi öldükten sonra biraz tabii şey oldu ama çocukları devam ettiriyor yine aynı şekilde ama bilemem tabii o politik bir şey, politik diyorum, ticari bir şeydir.
Geçen gün babam bir arkadaşıyla dediler geliyoruz.
Ama iyi yapıyorlar.
Dedim buyurun gelin.
Bir otobüs, bu Mercedes'in eski 403 mü ne?
Evet.
Onu almış arkadaşı. Karavan ama içinde şey var.
Yok.
Küçük bir motor tamirhanesi de var arka tarafında. Bir motor yarışçısı bunu zamanında işte yapmış.
Oo, bravo. Aa, bravo. Ona yapmış ve onu almışlar. Öf, öf, öf.
Onu tabii o emekli mi olmuş artık ne olmuşsa onu almışlar. Buraya getirdiler, boyatacaklar falan. Sonra götürecekler. Bu Haymer'den çalışan birisi onlara hafta sonu işte destek olacak. Bir maceraya girdiler, orada bir şeyler <laughs> yapacaklar.
Çok iyi. Güzel, güzel, iyi, iyi, iyi. <laughs> Siz de karavanda görmek isteriz. Bilmiyorum tabii eğer alırsanız.
İnşallah nasip olursa. Karavanla şeyimiz o, muhabbet oradan geliyor. Ama bizim
Böyle bir karavan parkı, karavan var mı böyle bir şey?
ilçe olarak bizim şöyle bir gerçeğimiz var. Biz Türkiye'nin sınırları en küçük ilçesiyiz.
Ah.
Yani ölçekleyin diye söylüyorum. Biz mesela Adalar ilçesi 11 kilometre kare, Güngören 7 kilometre kare.
Evet.
Yani çok çok küçüğüz yani biz. Dolayısıyla bu küçüklüğün yanında bir de şey var.
O zaman tamam.
Nüfusu metrekaresine göre en yoğun ilçeyiz Türkiye'nin. Yani bu şu demek,
Eyvah eyvah. 7 kilometre karede sıkışıyoruz.
yaklaşık 270 bin kişi yaşıyoruz. Dolayısıyla santimetre kare yerimiz yok. Her yaptığımız iş son yaptığımız işmiş gibi yapıyoruz.
Bravo.
Bu alanı etkinlik alanı yaparken 40 defa düşündük. 10 bin metrekare bir alan, ya burayı nasıl yapalım, emin miyiz?
Ya değil mi?
O yüzden festivallerle güçlü kullanmamız lazım.
Ama bak ne güzel ama. Yok güzel bak geliyor insanlar ama işte akşamları.
Geliyor evet. Yani karavan parkı yapacak yerimiz yok.
Yok doğru haklısınız.
Olsa memnuniyetle.
Yok. Biz sorduk efendim. Ben hep söyleyeyim yani. Bu şeysi yok.
Evet.
Yok olsun. Samimi söylediniz ne güzel ya. Biz işte yani karşı taraf o kadar bundan şanslı ki Anadolu yakası. Fakat maalesef işte olmuyor. Belediye başkanları belki başka çalışmalar içinde. Peki bir şey soracağım. Siz de öğrenmek isterim. Yani doğru mudur değil midir bilmiyorum. Cevap vermeyebilirsiniz. Belediyeler acaba bu, çünkü karavan üreticileri çok oldu şu an.
Hmm.
Bayağı fabrika var, üretiyor artık. İzin verildi ve bunlar vergi de veriyorlar. Yani üretici çünkü. İnsanlar da karavan alıyorlar. Fakat alanlar da bazen şöyle yazıyor bana direkt mesajdan Instagram'a. Abi biz karavan alacağız da koyacak yer yok. Sen biliyor musun? Nereye koyarız? İşte diyorum ki ben de bunu anlamıyorum. Yani üretici izni veriyorsunuz ama bu sefer karavanı koyacak adamın yeri yok. Sitenin içinde izin yok biliyorsunuz. Olmuyor, izin vermiyorum.
Evet.
Otoparklarda karavan gelemez çünkü zaten ismi üzerinde otopark.
Evet.
Karavan parkına da araba park etmez. Yani böyle olunca nasıl olacak? Acaba belediyede böyle bir bütçe veriliyor mu hani? Arkadaşlar karavan üretici de var, haberiniz olsun. Yani böyle ilçelerinize bir karavan parkı yapsanız bir 10 tane 20 tane iyi olur.
Hı hı.
Böyle bir şey var mı yok mu?
Ya ona özel, ya şöyle, biz belediyelerin bütçesi kısmen merkezden geliyor, kısmen biz burada oluşturuyoruz.
Talep var.
Özel bütçeli kuruluşlarız biz.
Ha peki. Peki tamam.
Biraz şeyle alakalı. Yani bazı hizmetler belli sayıya ulaşınca daha kolaylaşıyor. Yani karavan sayısı ile ilgili.
Hmm.
Yani daha çok karavancı olursa bu artık vazgeçilmez bir çözüm üretme sorununa dönüşecek demektir.
Doğru. Doğru.
O zaman biraz daha şimdi biraz daha şey ne diyelim belediye başkanları için ya bu alana da girmeliyiz.
Şey mi, niş mi?
Ya güzel olur, karavancıları da memnun ederiz.
Ya ama yerim varsa tabii.
Ama şimdi tercih yapacaksın. Adam diyor ki ben kendi arabamı çekecek otoparkım yok.
Ha.
Dolayısıyla önemli bir hizmet ama sıralamada yukarıda değil.
Tamam, bu şey. Önceliğim benim karavan parkı mı değil mi?
Evet.
Önceliğim otopark.
Evet.
Bakın, hatta çok güzel bir şey yapmışlar. Bu alanın hemen yanında bir otopark var. İnşaat alanı ama inşaat daha yapılmıyor. Demiş ki Bünyamin Bey de demiş burayı şey yapın. Şimdi bir otopark yapalım. İzin almışlar inşaattan. Demişler tabii abi yapın diye. Ücretsiz otoparkı da var. Ramazan sonuna kadar gelebilirsiniz. Neydi? Merter Etkinlik Alanı geçiyor ismi. Güngören Belediyesi'nin düzenlediği. Onu da söyleyeyim. Evet.
Google'da var.
Google'da var yani. Evet. Ne anlatıyorum ki ben de yani. <laughs> Peki son olarak bir şey sormak.
Evet.
Sizi vaktinizi çok almak istiyorum. Geç saat oldu. Aslında tabii Bünyamin Bey için geç saat yok söyleyebilirim.
Evet.
Duydum. Bayağı geç saatlerde evine giden bir insan. Hatta dün akşam da eşiyle gelmişti. Ya ben dedim ki yani eşini taşımış kadıncağız evde otursa yorulacak falan diyorum. Sonra arkadaşlar değil sizin yanınızdaki hayata çok mutlular onlar. Beraber geziyor, dolaşıyorlar. Yani halkın içinde biz bunu yapıyoruz. Buradayız, siz de beraberinizi göstermek istiyor. Biz de umarım Anadolu yakası diyelim. Anadolu yakasında böyle belediye başkanları göreceğiz. Yani hiç ise yüzünü tanıyacağız diye biraz bastırıyorum. Çünkü tanımıyoruz. <laughs> Haberimiz. Ne diyeyim? Son hani sözlerinizler ama onu demeyelim. Hani ne söylemek istersiniz? Yani bir belediye başkanı böyle mi olmalıdır yoksa hayır o değil de. Ya bir şey söyleyin bize. Bir bu sizin bir özel bir hani Bünyamin Bey'in bir sözü vardır falan mesela. O mu? <laughs>
Ya estağfurullah ya, öyle bir şeyimiz yok yani
Ya hakikaten çok samimi bir abi kardeş gibi burada oturuyorum.
bizim sözümüz. Evet.
Abim sayılır.
Ya şöyle biz <clears throat> belediye başkanları hakikaten bu devletin halk tarafından en çok temas edilebilen kişisiyiz biz.
Hı.
Yani bugün ulaşım kolaylığı anlamında en çok bize ulaşabiliyor vatandaşlarımız.
Evet, size olur. Doğru.
Bunu da arttırmak istiyor. Yani vatandaş diyor ki sen şu işe de bak, bu işe de bak diyor. Belki de bazen bizim alanımız olmayan işlere de işte talep oluyor.
Hmm.
Ama bundan memnunuz yani.
Hı.
<clears throat> Dolayısıyla salt bir işte bizi göreve getirdiler de biz bu görevde oturalım, mevzuatta yazan işlerimizi yapalım değil yani. Burada belki orada yazmayan, belki vatandaşın gündeminde problem olarak gözüken şeylere çözüm üretmek için de gayret sarf ediyoruz.
Tamam.
<clears throat> İnsanız ya, bazı hata da yapabiliriz yani.
Olur tamam. Zaten hata az olunca kapatır zaten.
Dolayısıyla bizim evet <clears throat> bizi Düzeltsinler ufak ufak gördükleri yerlerde.
Problem yok. Çok olmasın.
Böylece yönetime onlar da katılsınlar yani.
Samimi istedim. Evet.
Beraber karar vermiş olalım.
Yönetime katılsınlar. Bravo.
Evet.
Doğru. Yani evet. Hatayı söylersiniz belki de ya şöyle yapsam başkanım böyle daha iyi olmaz mı? Evet, dur bakalım. Evet, bir alalım bu yazıyı bir. Bu samimiyetten kaynaklanan bir şey. Biz de zaten sizin gibi belediye başkanı görmek istiyoruz. <laughs> Ben bu ara <laughs> çok bu akşam <laughs> değindim ama
Abi belediye başkanları senden randevu isteyecek şimdi.
evet, evet ne güzelmiş.
<laughs> Bekliyoruz. Hepsini gelsinler abi.
Ama hayır yani belki de şey olur işte karavan sayesinde ne bileyim hizmetleri anlatırlar. Ya şöyle yaparız, bunu yaparız diye. Bence illaki hep derim ben seçimlere yakın değil de seçimin dışında da anlat ne yapacaksın? Ve illa karavan park içinde ben sadece araya sokmak istedim. Hani var mı böyle bir şey ama dediği gibi çok güzel anlattı adalar hikayesiyle beraber.
Eyvallah.
Doğru, şimdi ben de bilmiyordum, kusura bakmayın, burada sizin yanınızda öğrenmiş oldum. Gerçekten küçük bir metrekare içinde bu kadar bir şey yapılıyorsa o bravo, zaten takdir etmek lazım. Mayıs'taki tekstil fuarını kaçırmayın. Ben burada olacağım. Ne kadar gün daha kaldı? Az gün daha kaldı. Ay sonuna kadar Ramazan bitiyor. Ramazan'la burada Merter etkinlik alanı devam ediyor. Bünyamin Bey her akşam burada. Tanışmak isterseniz, tebrik etmek isterseniz çalışmalarını söyleyebilirsiniz. Çünkü illaki Güngören'de yaşamak zorunda değilsiniz. Ben düşünün Kadıköy'de, Bostancı'da yaşayan bir insan olarak burada dinlemiş olduk, öğrenmiş olduk. Bir nebze fikir vermeye çalıştık. Kendisini size tanıtmak değil çünkü zaten tanıyorsunuz kendisini videolardan da. Çok araştırmanıza gerek yok. Zaten kendisi konuştuğu zaman bütün böyle sular, seller, her şeyi çok keyifli bir şekilde anlatıyor.
Estağfurullah.
Bünyamin Bey çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun oldum. Ama ben diyorsun bir sürü işte, ben de seni takip ediyorum yani.
Hakikaten çok sağ olun. <laughs> Ama ben çok...
<laughs> Sadece seni değil, bu karavancıların çoğunu ben takip ediyorum.
Çok güzel, ne güzel. Neyse orayı keseriz sonra.
Bazıları mesela böyle
Şey. <laughs>
<laughs>
Ben böyle takip edecektim. <laughs> Şaka yapıyorum.
karavanları inşa edenler var mesela. Bazı o aşamaları filan takip ettiriyorum.
Kendileri yapmam. Deli misiniz? O çift katlı otobüsler falan o ne ya?
Ha, deniyorlar öyle şeyleri. Yani ne bileyim böyle bir samimi şeyimiz var yani.
İsimden hatırlıyor musunuz onların? Çok önemli değil, boş ver.
Ya <laughs> tamam, söylemeyeceğim.
<laughs> Yok şaka ya, söyleyin.
Ya ne bileyim bir çift var mesela.
Çok.
Karı koca bir çift var. Bir otobüs yaptılar.
Evet. Evet.
Kanalın ismi şimdi hatırlamayacağım mı?
Ah, ismini hatırlayamıyoruz. Hello People. Evet, Hello People.
<laughs> O muydu şey?
Evet, çok güzel ama onlar çok uğraştı.
Evet.
Ben sonra ziyarete gittim. Onlar böyle bir arsa almışlar küçük.
Ben onların ilk versiyonlarını da izlemiştim bayağı.
Orada otur. Tabii eski balkonlu arabaları. İlk balkonlu araba biliyorsun şey yaptı. Arkadan balkonu Hello People yaptı.
Ondan önce kafe mafe bir şeyler yaptılar onlar.
Tabii tabii. Ondan sonra dediler ki birden çift katlı. Eyvah dedi, bunlar çift katlı. Gidemezler ki bir yere.
Yani orada ben belediye başkanı oldum demek ki <laughs> takip edemedim.
Evet.
Ay, çok ama çok samimi insanlar, bunu bilin.
Evet.
Yani hani mesela gitseniz karavanların ziyareti bayılırlar yani.
Eyvallah.
Üst taraf çok güzel oturma bir grubu bir şey yapmış. Alt taraf sadece mutfak ve çamaşırhane falan böyle ama araba çok ağır tabii.
Hı.
Biraz zorlanıyorlar. Ama dedim bir yola mola bu ara değil. Dur bakalım dedi. Havalar kurusun dedi. Biraz da çamurda duruyor çünkü oturmuş biraz araba.
Evet.
Ama çok mutlular. Ben diyorum valla bu yeter zaten. Tamam işte ne olacak. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Ne diyeyim?
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Zamanınızı aldık. O zaman görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.